Sorularımıza bütün hızıyla efendim devam ediyoruz. Efendim sezeryan doğumu konusunda birkaç kelime söyleyeyim. O konularda da çünkü bir haftadır bayağı yoğun telefonlar geldi. Gerçi bu konuda benim daha önce söylediklerim var. Onları da bilenler değil de daha çok tartışılan konulara yeni <laughs> vakıf olanlar soruyorlar. Sezeryanla doğum bazen zaruri hale gelebilir. Yani doğum esnasında kadında beklenmeyen bir şey olabilir. Diyelim ki çok fazla kanama olabilir. Efendim çocuk bazen kordon önde gelir. Hanımlar bunu bilirler. Kordon önde gelince çocuğun ölme ihtimali çoktur. Bazen çocuğun cismi çok büyük olabilir. Kadın onu doğurmaya müsait olmayabilir. Yani tıbbi yönden gerekli olan haller vardır. Tıbbi yönden bir gereklilik söz konusu olduğunda çocuğun, öncelikle annenin sonra çocuğun, bir daha söylüyorum, önce annenin sonra çocuğun hayatı söz konusu olduğunda sezeryanla doğum o an farz hale dönüşür, icbar, mücbir hale gelir. Yani illaki tabip o anda müdahale etmeli, hızlı bir şekilde hemen kadını alıp efendim sezeryanla çocuğu almalıdır. Bunda hiç tartışacak taraf yok bu işin. Tıbbi bir gereksinim ama keyfi gereksinimde uzak durmaktan yanayız biz. Bizim efendim bu haramdır, bu yasaktır deme şansımız söz konusu değil elbette ki ama biz doğal yollarla olan doğumun daha uygun olduğunu, annelerin çoğunun bunu hissetmek istediğini, bunun da bir nimet olduğunu biliyoruz. Bu nedenle de sezeryanla doğum çok yaygınlaşmamalıdır. Her şeyin ölçüsü, ölçüsü, ölçüsü. Biz bazen her şeyde ölçüyü aşıyoruz. Ölçü her şeyde güzeldir.